Geçirdiği beyin kanaması sonucu altmış beş yaşında hayatını kaybeden oyuncu Rıza Akın için Beyoğlu Atlas Sineması'nda tören düzenlendi. Akın'ın eşi Miho Shuotimara Türkçe konuşma yaptığı tören boyunca gözyaşlarına hakim olamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beyin kanaması geçirerek hastaneye kaldırılan oyuncu ve gazeteci Rıza Akın dün hayatını kaybetti. Akın için bugün Atlas Sineması'nda tören düzenlendi. Törene Akın'ın iki bin on dokuz yılında Adana'da bir portakal bahçesinde evlendiği eşi Miho Shuotumaro, yakınları, oyuncu arkadaşları, Beyoğlu Belediye Başkanı Ali Haydar Yıldız katıldı. Törende Rıza Akın için hazırlanan video gösterimi yapıldı. Anma konuşmaları yapılan törende Rıza Akın için helallik de alındı. Törenin ardından Rıza Akın'ın cenazesi defnedilmek üzere Adana'ya götürüldü. Akın'ın eşi Miho Shuotumaro tören boyunca gözyaşları içinde taziyeleri kabul etti. Shuotumaro Türkçe yaptığı konuşmayla eşiyle ilgili duygularını paylaştı. Shuotumaro eşi hayatındayken yalnız hissetmediğini söyleyerek kaybından duyduğu acıyı dile getirdi. Usta oyuncunun ağabeyi Erdoğan Akın yaklaşık yirmi beş sene önce Rıza Akın'a akciğer kanseri teşhisi konduğunu, tedavisi sırasında akciğerinin dörtte üçünün alındığını, kanseri yendiğini bilgisini paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.